Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün Mommy Long adasını Gürol, Tombiş ve ben büyüteceğiz. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Tombiş, Gürol, şimdi adamızı çok güzel büyütelim olur mu? Çok güzel evler ve çok güzel tarlalar yapalım olur mu?
Anne ya, evimizi çok iyi büyüteceğiz valla. Evimiz var ya, kocaman olacak la. Adamı şimdi hadi büyütmeye başlayalım bakalım.
Hadi başlayalım o zaman, şöyle hızlıca kazıyorum ben, çok büyük olsun.
Aa, Tombiş'e niye vurdun?
Aa, Tombiş'e mi vurdum?
Oğlum ya, bana ne vurdun?
Tombiş özür dilerim, gel öpeyim. Mua.
Oğlum ya, kafam acıdı ya.
Ya özür dilerim Tombiş'im benim.
<laughs>
Şöyle hızlıca gidelim.
Aa, bana da vuruyorsun. Al aşağı düş.
Aa, aa ya ne yapıyorsun? Ben sana vurmuyorum. Aa, ne yapıyorsunuz ya?
Aşağı attım ya seni ya, aşağı attım ya seni.
Hmm, görürsünüz siz şimdi, tamam mı?
<laughs>
Siz şimdi görürsünüz. Ah, neredesiniz siz? Görürsünüz siz şimdi.
Ha.
Al, al sen. Al sen de, sen de al. Size vuracağım, tamam mı?
Oğlum ya, oğlum ya, sen de yeme, ver ana.
Al. Ya yapma Tombiş ya, yapma, atma aşağı lütfen. Ya Tombiş ya. Hmm, sinir oluyorum sana. Seni evime almayacağım, tamam mı? Almayacağım seni evime.
Aa, iyi oldu la valla, iyi oldu valla sana, iyi oldu.
Allah Allah ya. Nasıl iyi oldu ya? Göstereceğim sana nasıl iyi oldu ya. Allah Allah ya. Sinir ediyorsun beni.
Tamam artık kavga etmeyin ya, adamımızı büyütelim.
Tamam ya, benim yeteri kadar oldu, tamam mı? Şimdi arkadaşlar gideceğim şöyle.
Ben şimdi...
Şuraları hızlıca yapayım da görsün şunlar gününü. Zaten hiçbir şey beceremiyor onlar. Anca beni aşağı atarlar. Allah Allah ya, göstereceğim onlara gününü.
Hadi Tombiş hadi kırmaya devam et sen.
Şöyle arkadaşlar.
Oğlum değil la, ben de geliyorum, ben de geliyorum şöyle.
Şöyle arkadaşlar. Ya gelme bak, beni sakın iteyim deme Tombiş. Yemin ederim bu sefer kafanı kırarım senin.
Tamam ya, merak etme la. Ana dur la, babam sığmıyor oğlum.
Ha. Ya Tombiş dur ya, bak popon beni itiyor. Ya aa Tombiş.
Ana, attım ya sen aşağıya.
Ya Tombiş bilerek yaptın ya, bilerek yaptın. Allah Allah ya, sinir oluyorum sana.
Hop ben de Tombiş'e attım.
Ya of, haha, iyi yaptın.
<laughs>
Şimdi ben de seni atayım. Ya, ah, ya git şöyle bakayım, git git git. Ya of. Ah, oh be, onların ikisini de ittim. Aa ne oluyor, ne oluyor? Ya itip durmayın, sinir oluyorum size ya, itip durmayın artık. Kim itti beni?
Tombiş atıyor, Tombiş atıyor, Tombiş atıyor.
Ya Tombiş bak lütfen düzgün dur artık ya, lütfen. Allah Allah ya, bir düzgün dur.
Hadi neyse. Git şu, git şu köylülerde, köylüden hadi şey al.
<laughs> Şöyle.
Adamımızı büyütelim.
Şimdi ben biraz çimen alacağım, tamam mı? Ondan sonra tamam, birbirimize vurmayalım, tamam.
Tamam artık vurma birbirimize. Tamam ya, özür dilerim.
Ee, ondan sonra bir de ne alayım? Evi yapmak için tahta alayım değil mi? Şöyle. Ah ah ah, yanlışlıkla köylüye attım. Ha tamam, hadi gidiyorum ben. Bakın ben aldım bile, tamam mı? Şöyle şimdi şuraları büyüteceğim.
Tamamdır, ben de çimen alıyorum biraz o zaman Gökçe.
Tamam git çimen al. Ben çimen çok az aldım. Param çok yetmedi. Şöyle arkadaşlar adamımızı büyütebildiğimiz kadar büyütelim şöyle. Çok güzel bir adamımız olsun arkadaşlar. Şöyle şimdi buraları da şöyle koyacağım. Çok güzel olsun. Çok güvenli olsun istiyorum. Şöyle şimdi şuraları da koyacağım.
Aa Tombiş!
Tombiş.
<laughs> Attım ya seni de aşağıya.
Ya Tombiş atıp durma insanları aşağıya.
Ya Tombiş!
Allah Allah, niye atıyorsun? Biz seni atıyor muyuz? Allah Allah ya, yaramazsın sen. Yaramaz Tombiş. Topak.
Yaramaz Tombiş, vallahi yaramaz ya.
Topak Tombiş. Topaksın sen.
<laughs> Topak Tombiş.
Tombiş, topak, Tombiş.
Oğlum ya, Size ne la ben topak falan değilim tamam mı ne? Sensiz oğlum topak.
Topaksın bir kere. Topak Tombiş. Çekil bakayım şuradan da şunu alayım şöyle. Şuradan çimen alacağım köylü. Heh, şöyle aldım çimeni.
Anne ben içimin alayım ya. Hadi şöyle büyütüyorum ben.
Büyüt büyüt hadi.
İyi dakika Tombiş adayı büyüsün.
Şöyle tamam. Biz de ne yapalım Gürol? İstersen eve, gerçi ada biraz büyüsün, eve öyle başlayalım değil mi? Hadi o zaman büyütelim adayı şöyle güzelce. Şöyle şuraları da büyütelim.
Tamamdır, ben de buradan büyütüyorum.
Sen oradan büyüt, ben de buradan büyütüyorum. Tombiş de diğer taraftan büyüsün. Hadi çok güvenli olsun adamız.
Aynen, hadi Tombiş büyüt, hadi Tombiş.
Dünyanın en güzel adasını yapalım, olur mu? Çok güzel olsun adamız.
Tamamdır. Adamız çok güzel olacak zaten.
Şöyle evet çok güzel olacak.
Ve şimdi adamımızı biraz daha büyütelim.
Şöyle şuraları da yapalım arkadaşlar. Evet.
Evimizi yapalım.
Aynen evimizi yapalım. Evimizin içi çok büyük olsun, tamam mı? Şöyle kocaman olsun. Siz ne yapıyorsunuz bakalım? İyi çalışın ha. Kaytarmayın, tamam mı? Şöyle ben de biraz da şuradan katayım.
Tamam tamam. Kaytarır zaten Tombiş kaytarır.
Şöyle.
Al Tombiş şunu. Şunlarla da yap.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Gideyim de şura... Ya Tombiş ya ne yapıyorsun?
Aha Tombiş yapma.
Tombiş yapma yapma etme.
Oğlum gel la bakayım buraya. Oğlum gel la bakayım buraya.
<laughs> Ya kavga etmeyin.
Gel aşağı atacağım ha. Aşağı atacağım seni.
Kavga etmeyin.
Ya yürü Tombiş başımdan.
Şöyle şunları da alayım arkadaşlar. Tamam bence yeterli. Şöyle şu yere düşenleri de alayım. Ben biraz çimen almaya geldim.
Ben ben dur ya, sıra bende.
Ya Gürol sırada dur.
Tahta alacağım, git.
İyi tamam ya. Of, ben sana tahta veririm.
Hayır istemiyorum, git.
İyi tamam hadi al da git o zaman.
Hayır bekleyeceksin, bana ne?
Şöyle. Hayır beklemeyeceğim şöyle.
Ben de alacağım.
Aa ya ne yapıyorsun?
Aa, Tombiş. Lan Tombiş.
Göreceksin sen. <laughs> Ya Tombiş benim intikamımı aldı.
Oğlum ya siyah bende. Ben siyah falan beklemeyeceğim.
Tombiş benim intikamımı aldı. Tamam Tombiş şimdi şöyle şunları da alayım şöyle. Ah benim şeylerimi kim çaldı? Benim kim çaldı şeylerimi? Malzemelerimi kim çaldı?
Yo ben çalmadım ki.
Sen çaldın değil mi? Hırsızlar. Hırsızsınız siz bir kere.
Hayır ben çalmadım.
Of ya hepsini çalmış arkadaşlar, gördünüz mü? Şöyle hemen gidip de çimen almam lazım.
Bence onu onların hepsi Tombiş çaldı.
Tombiş'ten mi çaldım? Bak doğru söyle. Aa, alamıyorum, param yetmiyor.
Yok ya ben çalmadım ya.
E, bana biraz para verin. Eh, şöyle şunu oradan çalayım şöyle ben de o zaman. Onlar benimkileri çaldı. Ben de Tombiş'in kazdıklarından çalayım. Hah tamam gayet de güzel çaldım. Şimdi gideyim de alayım şunları.
Gökçe ya odamız çok küçük oldu. Biraz daha büyütmemiz lazımmış ya.
Tamam büyüteceğiz, geleceğiz, merak etme. Bak şimdi geliyorum, büyüteceğim.
Tombiş adayı büyüt.
Tombiş hadi adayı büyüt sen. Gel bana yardım et. Şöyle arkadaşlar ben de adayı büyüteyim.
Gökçe Gökçe bak ben bir sürü T N T kazarım, görüyor musun?
Evet görüyorum görüyorum. Kaz sen iyi yap. Sonra da bir sürü çimen al, tamam mı? Bana da çimen getir. Şöyle şuraları da yapayım arkadaşlar. Şöyle şuraları. Adamızın çok büyük olması lazım.
Ben bayağı bir çimen aldım.
Şöyle. Al al çimen al. Bana da biraz verir misin?
Ne sana mı vereyim azıcık?
He he bana da ver.
Yo.
Ya ne olur versen öldün mü? Allah Allah ya ne olacak verirsen? Neyse ben de sizin yaptıklarınızdan çalarım.
Al tamam, al al.
<laughs> Haha çaldım ki.
Al.
Ya istemiyorum sen. Al da başına çal, tamam mı? Al da başına çal. Al da başına çal.
Aa yapma yapma yapma.
Allah Allah ya sinir oluyorum beni.
Tombiş aşağı atacağım.
Oğlum ya ne yaptın da ben aşağıya?
Ya yapmayın. Atma ya, yazık değil mi ona? Kötü cani şey seni.
Tombiş aşağı attım.
Şöyle arkadaşlar iki tane çimen alayım.
Tombiş aşağı attım.
Çimenler büyüyüp duruyor.
Tombiş git.
Öyle.
Gökçe Tombiş beni kovalıyor.
Aa Tombiş ne yapıyorsun ya?
Git.
Ben ne yaptım? Bana niye vuruyorsun? Aa,
Aa Tombiş hayır.
Aa, şöyle Tombiş'i de aşağı atalım. Tombiş ya Tombiş çekil.
Oğlum ya atacağım seni aşağıya.
Hayır ben atacağım seni. Aa, Tombiş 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 yapma.
Oğlum atacağım ben seni aşağıya. Aşağı atacağım seni.
Tombiş yapma.
Aşağı atacağım ya. Gel bakayım ya buraya.
Ya Tombiş aa olamaz olamaz. Ya Tombiş Tombiş Tombiş.
Aa gel bakayım aşağı düş Gökçe.
Ya siz düşündün. <laughs> Ya yapmayın ya yapmayın.
Aşağı düş. Aşağı düş.
Aa, göstereceğim size gününü.
Tamam tamam. Tombiş yapma.
Tamam yapma yapma Tombiş yapma.
<laughs> Aa!
Tombiş Tombiş. Aa, Tombiş ya Tombiş.
<laughs>
Oğlum ya al bakalım lan şunu.
<laughs> Ya Tombiş yapma.
Şunu da al bakalım şunu. Anne ödeyeceğim ya seni.
Hah şöyle. Ya uzak dur Tombiş benden artık ya. Aa, göstereceğim sana gününü.
Ben de aşağı attım seni Gökçe, aşağı düş.
<laughs> Ya yapmayın yapmayın. Ya yapmayın ya, istemiyorum.
Aşağı düş. <laughs> Hoppa düştü.
Allah Allah. Aa, aa yeter.
Vur vur Tombiş.
Hayır düşmeyeceğim bir kere, düşmeyeceğim. Asla sizin şey yapmayacağım.
Aa.
Tuzağınıza düşmeyeceğim. Ya tamam Tombiş ne vuruyorsun?
Aa. Tombiş at, at aşağı at işte bu.
Aa Tombiş. Ya olamaz.
<laughs> Lan Tombiş beni de aşağı attı.
Ya ikiniz de benim üstüme geldiniz. Hile yaptınız bir kere. İkiniz de benim üstüme geldiniz. Allah Allah ya.
Tombiş beni de aşağı attı.
Ya tamam hadi durun da adaları büyütelim artık.
Tamam özür özür dilerim Tombiş, artık yeter.
Ay aynen yeter. Ay yanlışlıkla buraya tahta koydum arkadaşlar. Şöyle kırayım şunları. Tamamdır. Şimdi çok güzel büyütmemiz lazım adayı. Tombiş hadi gel gel yardım et bana şöyle. Şöyle şunları.
Tombiş yardım etsene Gökçe'ye ya.
Ediyorum ya şu tam ne bekleyeceğim şimdi oğlum.
Tamam ediyor ediyor merak etme Gürol sen. Şöyle şuraları da koyacağım. Şöyle şuraları da koyayım. Odamızı çok büyütmemiz lazım. Sonra da evin iki için bir şeyler alalım olur mu? Yatak alalım, bir de koltuk alalım, bir de televizyon alalım, tamam mı?
Tamamdır. Merak etme, adamımızı çok güzel yapacağım şimdi.
Oo şuraya koydum yanlışlıkla. Bakalım yeterince büyüdüm, bir de şuraya da koyayım.
Şöyle biraz daha büyütelim adayı.
Aa yeterince büyüdü bence, baksana. Sence?
Evet bence çok büyüdü.
Bence de büyüdü. Artık o zaman şuralara koymaya başlayalım mı? Ne dersin? Şöyle.
Bekle şimdi bana tahta verin. Tahta var mı? Tahta.
Var var, bende tahta var.
Tahta verin.
İstiyor musun?
Tamamdır bekle, ben bir balta alıp gelirim Tombiş. Çık sıradan, ben seni beklememiş.
Şöyle. Ben evi büyüteyim mi o sırada?
İn aşağıya.
Ya sıranı bekle.
Hayır. Aa!
Sıranızı bekleyin. Ah şöyle. Öyle. Aa olamaz ya. Of. Tombiş de düştü. Ya Tombiş benim altımdaki küpü kırıyor ya. Of ya Tombiş. Göstereceğim şimdi.
Tamamdır ben şunu. Aa Tombiş!
Tombiş yapma artık lütfen. Allah Allah ya. Şöyle Gürol'u da ortadan kaldıralım. Arkadaşlar şöyle şuralara koyayım. Bir de Tombiş burada ne yapıyorsun sen? Bir çekil bakayım şuradan. Ay Tombiş bana çok kızacak.
Oğlum ya yeter artık bana bıktım ha.
Şöyle <laughs> tamam tamam merak etme bir daha yapmayacağım.
Tamam yeter artık, kendinizi aşağı atmayın bak. Kendinizi aşağı atmayın artık.
Ya tamam tamam atmıyoruz. Ben bir tane yatak aldım. Ya Tombiş yapma yapma ya. Uf. Ya Tombiş ama hiç akıllanmayacaksın sen değil mi? O zaman ben de ne yaparım biliyor musun? Aa Tombiş! Ya Tombiş göstereceğim sana gününü. Sen var ya akıllanmazsın tamam mı? Of ya olamaz ya.
<laughs>
Ben de şu o sırada şunları büyüteyim. Tombiş var ya akıllanmaz ya Tombiş. Yaramaz Tombiş. Topaksın sen. Topak Tombiş. Arkadaşlar yorumlara topak Tombiş yazın.
Oğlum ya sus sen sen şu topak bir kere. Topak sensin ya.
Sensin topak bir kere.
Topak sensin kolay gelsin.
Topak topak Tombiş topak Tombiş topak Tombiş. Sen bir topaksın. Topak Tombiş. Baksana.
Tamam ya, kavga etmeyin artık.
Ne yapıyorsun sen? Neden kırıyorsun tahtaları? Daha mı büyük yapacağız?
Bir, evet daha da büyük yapacağım şimdi. Bak Tombiş büyütüyor adayı.
Tamam yap o zaman. Ben de büyüteyim o zaman biraz daha. Bir kat daha büyüteyim. Sence? Sence ne diyorsun? Büyüteyim mi?
Ee, aynen aynen biraz daha büyüt bence.
Tamam biraz daha büyütün. Arkadaşlar çok büyük olsun ya. En güzel ada bizim olacak değil mi arkadaşlar? Yazın yorumlara. Şöyle.
Aynen öyle.
Şuralara da şuralara da.
En iyi ada bizim olacak.
Evet bizim adamız olacak. Adı da ne olsun? Sizce adamızın adı ne olsun? Düşünün hadi bakalım biraz. Tombiş sence ne olsun?
Bence, bence e, Tombiş'in koca poposu olsun bence adamız.
Ya <laughs> yazık.
Sus sen sen.
Anne ben bana döveyim ha. Sinirlenme lan beni.
Aa Tombiş tamam tamam tamam.
Ya tamam tamam Tombiş. <laughs> Tamam tamam öylesine dedi.
Tamam. Tamam tamam Tombiş.
<laughs> Evet bence de hak etti. Ben de sana yardım edeyim.
Sinirlen size.
Tombiş'im hakkında düzgün konuş.
Neyse sen. Al bakayım git lan sen de.
Aa ben seni koruyordum Tombiş. Niye beni attın? Ya Tombiş var ya.
İşte öyle Gökçe, onu korumayacaksın. Tombiş'e iyilik yaramıyor.
Gerçekten var ya sana iyilik yaramıyor gerçekten. Hiçbir şekilde iyilik falan yaramıyor sana. Şöyle şuradan geleyim de. Ah ne oluyor ya, ne oluyor? Ha şöyle gideyim de şuradan şey olayım arkadaşlar. Tombiş bana bir daha vurursan yemin ederim seni geberteceğim ama artık ha.
Aynen Tombiş yeter, vurma ya insanlara.
Sinirlendiriyorsun beni ya. Aa. Ah. Allah Allah ya.
Tamam ne oğlum ne? Uyumayacağım ne tamam ne özür dilerim merak etme sonra kavga etmeyeceğiz.
Ben de şu Tombiş'in yaptığı şeylerden çalayım da akıllansın şöyle. Yap yap ben de çalayım şöyle. Yap yap sen yap.
Ne oğlum çarpma. Çarpma. Git kendin kat.
Ya of o zaman ya sen de beni itip duruyorsun tamam mı? Bak senden zaten intikam alacağım. İntikamımsa çok acı olacak tamam mı? Allah Allah ya.
Oğlum ne ben sığmıyorum ne yapayım ne yapayım babam kocaman sığmıyorum ben.
<laughs> Ya yazık ya, tamam o zaman özür dile benden. Hadi dile, özür dile.
Ay özür dilemeyeceğim bok kafalı.
Dileyeceksin. <gasps> Bok kafalı mı dedin sen bana? Sen bana bok kafalı mı dedin?
Gökçe sana ne dedi?
Sen bana bok kafalı mı dedin?
Ne dedi sana?
Evet ya bok kafalı.
Sensin bir kere bok kafalı. Topaksın sen de.
Sensin ha.
Sen de topaksın.
Atla.
Topak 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 topak.
Atla bakayım ya. Al. Atla bakayım.
Ay ya yeter artık, itme beni. Topak tombik. Topaksın sen. Allah Allah ya sinir ediyorsun beni. Gördün mü Gürol bana kaka kafalı dedi terbiyesiz tombik.
Evet kaka kafalı dedi. Sensin lan o Tombiş.
<laughs> Hadi arkadaşlar şu o sırada biz de şunları büyütelim şöyle.
Ay yapma tamam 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 dur yapma.
Baksanıza. Evet. Baksana Gürol ben gayet yeterince büyüttüm. Sence yeterli oldu mu?
Ya bence yeterli bak. Ben şimdi böyle evimizi yapıyorum, gördün mü?
Aa evet. Tamam o zaman ben de şuraya yatağımı koyayım mı?
Koy bakalım. Ben de şöyle buraları şöyle kıralım.
Koydum. Aa yanlış yere koydum. Şöyle nereye koyayım sence yatağımı? Ha şöyle güzel değil mi?
Ee, aynen bence de o kadar güven güzel bence.
Tamam o zaman biraz daha böyle kazıyım ben. Şöyle şunlardan da alayım.
Tamamdır, ben gideyim tarla yapmaya gidiyorum. Şöyle Tombiş.
Tamam sen tarla yapmaya git. Ben de şey yapacağım tamam mı? Ee, iki tane daha yatak alayım. Bir de koltuk alayım mı? Koltuk lazım bize. Şöyle koltuk alalım.
Evet koltuk al, evin işini yap. Televizyon da al.
Şöyle.
Oğlum ne la var ya?
Televizyon da mı alayım?
Televizyon açsana televizyon izleyelim bence.
Tamam. Tamam televizyon aldım. Bir de ne alayım? Bir tane daha yatak alayım bence.
Aa Tombiş!
Şöyle. Aa ne oldu Gürol? Ne bağırıyorsun ya Tombiş'e?
Beni aşağıya attı gene ya.
Aa olamaz. Hı hı. O da düşsün o zaman. Ya Tombiş ya niye beni de attın? Ya Tombiş ya inanmıyorum sana. Of ya. Neyse şimdi şöyle arkadaşlar ben de evin içini yapacağım. Şimdi şuraya bir girelim. Şöyle tamamdır. Şimdi ben üç tane koltuk aldım. Şimdi şuralara şöyle üç tane koltuk dizeyim. Aa şöyle ha bakın üç tane koltuk oldu. Şimdi şuraya da bir televizyon koyayım. Aa ne unutmuşum. Masa almayı unutmuşum televizyonun üstüne koymak için. Şöyle Tomiş sakın beni itme tamam mı? Bak sakın. Şöyle şuradan bir tane alayım.
Ne oğlum ne ben geleceğim ne bekle ya.
Ya tamam zaten bir şey demedim ki. İki dakika alıverdim. Evimizin içini yapıyorum. Şöyle arkadaşlar şuraya bir tane masa koyayım. Şuraya da bir tane televizyon koyacağım şöyle. Bakın çok güzel oldu, gördünüz mü? Burası bizim televizyon izleme yerimiz. Bir de şuraya bir tane yatak koyayım diyorum şöyle. Şuraya. Nereye olsun? Buraya sığmıyor. Oo nereye koyacağım o zaman? Buraya koyayım. Ya buraya da sığmıyor. Gürol bakar mısın bir?
Ha ne oldu?
Baksana yatak sığmıyor. Ne yapacağım ben?
Bak ben bak biz buraya tarla yapıyoruz, gördün mü?
Aa evet gördüm. Size çimen almamı ister misiniz?
Tamam sen git tohum al bize, tamam mı?
Tamam tamam tohum alacağım şöyle. Şuradan biraz kazayım da önce.
Al ben de sana vereceğim. Al bende var.
Bakayım ver hadi. Neredesin?
Bak attım sana.
Ha tamam. Tamam şimdi oradan gideyim de alayım. Ne istiyorsunuz şimdi? Havuç alayım mı? Havuç yeriz. Ne diyorsunuz?
Havuç al. Bir de normal tohum al.
Tamam. Havuç aldım. Bir de normal tohum alıyorum. Tamam şöyle bir de tohum alayım şu kadar. Tamamdır. Tohum da aldım. Havuç da aldım. Al bakalım. Sana veriyorum bak, tamam mı?
Al at bana onları.
Tamam şöyle atıyorum. Şöyle al bakalım, al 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 al. Bir sürü havuç, bir sürü havuç, bir sürü,
Aa bir havuç.
Oğlum ya onu yiyeceğim ben.
bir sürü de tohum.
Ben bana ver la yiyeceğim onu.
Ya Tombiş dur ya, Allah aşkına ekeceğiz onları.
Hayır Tombiş. Bekle dur, bunları ekeceğiz ekeceğiz. Bunlar büyüyecek sonra yiyeceğiz, tamam mı? Bekle birazcık.
Ekeceğiz onları, tamam mı?
Aa oraya da mı çok yapıcı olacak?
He he daha da çok olacak.
Aynen öyle Tombiş, daha çok olacak.
İstediğimiz kadar havuç yiyebileceğiz. Evimizin içi de çok güzel oldu. Vallahi her şey çok güzel oluyor değil mi Gürol? Şöyle.
Evet çok güzel oluyor vallahi evimiz.
Şuraya da şöyle şunları koyayım.
Şu.
Masa olsun. Masada otururuz. Ben biraz daha şey alacağım. Bahçemize güzelce çardak yapacağım, tamam mı? Şimdi gideyim de şuradan koltuk alayım şöyle.
Tamam.
Şunu alayım. Merhaba köylü, şunları alacağım ben. Aldım şöyle. Diyorum bakalım.
Gökçe biz buraya kocaman tarla yaptık bak.
Aa evet görüyorum vallahi bir sürü çok güzel şeylerimiz çıkacak değil mi Gürol? Şöyle şuraya koydum.
Evet benim bir tane daha yatak var. Bir tane daha yatak koydum ben içeri.
Tamam şöyle koydum. Şuraya koy. Aa ben bir tane daha alacağım. Şöyle şuradan alayım şöyle. Aa Tombiş ne yapıyorsun? Tombiş itme. Allah Allah.
Oğlum dur la sığamıyor zaten ya dur la bekle ben geliyorum.
Tamam al, ben şöyle aldım gittim hemen. Şimdi şuraya da şöyle masa koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Bak Gürol nasıl oldu? Burada yemeklerimizi yeriz hava güzelken.
Aa aşağı düştüm.
Aa, <laughs> salak ya. Vallahi fındık beyinlisin sen. Ay, iyice Arda'ya benzedin. Bak nasıl oldu?
Sen sürmesinlik beni.
Güzel oldu mu?
Aa yine düşüyordum.
Hava güzel olduğu zamanlarda buradan yemek yiyeceğiz, tamam mı? Hatta burada mangal da yaparız.
Tamamdır.
Çok güzel oldu vallahi. Baksanıza.
Aa bak Tombiş oraya karpuz ekmiş.
Hah. Nereye karpuz ekmiş? Buraya mı?
Buraya evet.
Aa evet baksana çok güzel. Şey bak şimdi ne diyeceğim, tamam mı? Şimdi buraya e, bir şeyler ektikten sonra bu masanın üstünde yiyeceğiz, tamam mı?
Tamamdır. Oha dışarıda ferah ferah yiyeceğiz.
Evet ferah ferah yiyeceğiz. Evimizin içi de vallahi çok güzel oldu değil mi Gürol? Baksana çok güzel oldu. Sen evin içini gördün mü?
Evet bence çok güzel oldu.
Evet baksana çok güzel.
Evet.
Burada oturup televizyon izleyeceğiz. Hava kötüyken burada dururuz. Ama hala adamızın ismini bulamadık. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Sizce adamızın ismi ne olsun? Sizce Parlayan Yıldızlar Adası olsun mu? Sizce nasıl, güzel mi? Ya da şey de koyabiliriz. Tombiş, Gürol ve Gökçe Adası. Öyle koyalım mı Gürol sence? Tombiş, Gürol ve Gökçe Adası.
Evet olur. Gökçe Tombiş Gürol Adası çok güzel.
Tamam öyle yazalım. Aynen öyle yapalım o zaman. Baksana çok güzel oldu. Üç. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu adamız. Evet arkadaşlar bugünkü maceramızın da sonuna geldik arkadaşlar. Ama videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.